Başkanım, renk veriyorsun, hoş geldiniz. Buyurun.
Selim Bey o kadar güzel anlattı ki, çok güzel yapıyoruz da sadece çarşı başında çok fazla kalabalık toplamayı beceremiyorum ben. Sevgili e, hemşerilerim, e, Sayın İlçe Müftüm, siyasi partilerin ilçe başkanı ve temsilcileri, Muhtarlar Derneği Başkanımız ve tüm muhtarlarımız, basın mensuplarımız, yeni kurulan Empati Hayvanları Koruma Derneği Başkanı ve yöneticisi arkadaşlarımız, bakıyorum yine ya çok değerli konuklar, banka müdürü arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bizler yaklaşık üç yıl oldu. Çarşıbaşı e, Güç Birliği platformu olarak yola çıkmıştık. Ben konuşmamı kısa tutacağım çünkü arkadaşlarımı burada bekletmek istemem. E, bu platformu yaklaşık iki yıl önce yine federasyona çevirdik. E, bu huzurunuzda gördüğünüz arkadaşlarımızla beraber elimizden geldiği kadar güzel çalışmalar yaptık. Biz bu iki yıldır yapmış olduğumuz çalışmalarla İstanbul'da ve Türkiye'de geçen yıl üç tane ödül aldık değerli arkadaşlar çalışmalarımızda. Bu ödül almamızı sağlayan neden nedir? Neden bize ödül verdiler? Kısaca sizi bilgilendirmek isterim. Biz Çarşıbaşı modeli dediğimiz kısa adıyla bir model olarak arkadaşlarla birlikte çalışıyoruz. Nedir bu? yirmi üç mahallemiz, kaymakamlığımız, belediyemiz, tüm siyasi partilerimiz, tüm muhtarlarımız, tüm sivil toplum kuruluşu dernek başkanlarımız, öğrencilerimiz, hepsiyle hep beraber çalışıyoruz. Birlikte çalışıyoruz, birlikte üretiyoruz, birlikte paylaşıyoruz. İlk iş olarak bir araştırma yaptık, yola çıktık ilçemizle ilgili neler yapabiliriz diye. Bir araştırmanın sonucunda öğrencilerimizle ilgili ihtiyaçlar olduğunu gördük. Bundan dolayı bir burs kampanyası başlattık değerli arkadaşlar. Acaba yüz öğrencimiz olur mu diye düşünürken ilk yıl için iki yüz yetmiş öğrencimizin bursunu verdik, biz organize ettik. Geçen yıl yine iki yüz civarında burs verdik. Bu yılda e, burs desteklerini almak üzere kampanya başlattık. Kaymakamlıktan izin aldık. E, yine Ekim'den başlayarak Haziran ayı sonuna kadar dokuz ay süreyle e, burs verecektik. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim bu yaptığımız gecemiz, sizler katıldınız, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize destek vermek, hepimiz içinizde çoğunuz da öğrenci oldunuz, onlara katkı sağlamak üzere bu geceyi düzenledik. Bir eğlence havasında geçsin diye istedik.
Bu nedenle bize burada e, salonu tahsis eden e, Yağmur Günü salonu sahibi ve yetkililerine, yine bize birazdan size çekilişle dağıtılacak ürünleri veren bütün e, çarşıbaşı esnafımıza, e, burslarını bugün ilk banka hesabımızı açtık. Bugün çok sayıda hemşerimiz banka hesabımıza çok destek verdi. Yani bugünün aslında en büyük desteği karşımızda Kıbrıs Gazisi Hacı Hakan abi, seni selamlıyorum saygıyla. Az önce on beş bin lira hesabımıza para yatırdı. Çok saygılar sunuyorum. yirmiye yakın arkadaş birkaç saat içerisinde para yatırdı. Değerli arkadaşlar, bu işler çok kolay olmuyor. Yani bu sene yaklaşık iki yüz civarında öğrencimiz var. Eğer beş yüz lira ortalama verirsek ayda yüz bin lira yapar. dokuz yüz bin liralık bir bütçe yapmamız lazım. Bunu sizlerin destekleriyle yapacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, burası biraz sayımız az olduğu için bir aile ortamı olarak kabul ediyorum. Sizler büyüklerimizsiniz, arkadaşlarımızsınız. Öğrenciler için düzenlemiş olduğumuz bu gecede aslında ben konuşmama Sayın Kaymakamım diye başlamak isterdim. Sayın Belediye Başkanım diye başlamak isterdim. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm diye başlamak isterdim. İnşallah ilerleyen saatlerde onlar da aramıza katılırlar. Biz de bu üzüntümüzü biraz e, hafifletmiş oluruz diye düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi e, ayrıca biz yani sadece burs vermiyoruz Dernekler Federasyonu olarak. Çeşitli etkinliklerimiz de var. Bir iktisat işletme kurduk. Bu iktisat işletmeyle beraber işte fındık ürettik. Biliyorsunuz Çarşıbaşı e, fındığı adı altında bir marka yaptık. Bunu özellikle internet aracılığıyla İstanbul'da farklı yerlerde e, satıyoruz. Buranın gelirlerinden öğrencilerimize e, burs veriyoruz. Biz her ne olursa olsun bütün öğrencilerimizin, bize başvuran öğrencilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak için e, gayret sarf ediyoruz. Yine çeşitli işte kitap kampanyalarımız, kırtasiye eğitim kampanyalarımız, yardım kampanyalarımız oldu. Ben özellikle aramızda bulunan bir değerli bir hemşerim, benim de köyden komşumdur. E, aramızda biliyorsunuz yakın geçmişte büyük bir deprem yaşadık. Sevgili arkadaşımız Eda Şimşek aramızda. Ona bir çok kuvvetli bir alkış alabilir miyim? Eda hemşerim depremde göçük altında kaldı ailesiyle beraber. Eşi polistir, eşini kaybetti. İki evladını kaybetti. Kendisi iki ayağını kaybetti. Ama yaşama tutundu, direndi. Ee, biz de Çarşıbaşı Dernekler Federasyonu olarak e, başta Nevzat Usta ve Avni Yorgun arkadaşlarımın üstün gayretleriyle, biz de yapmış olduğumuz desteklerle, devletin vermiş olduğu paranın dışında yani bize göre çok büyük bir miktar ama e, çok mutlu olduk. Bunu sağlayarak Eda'nın bugün yürüyerek aramıza gelmesine küçük de olsa bir katkıda bulunduk bir nebze. Onun için ben kardeşimize tekrar hoş geldiniz diyorum.
Onun kardeşi Rıfat Demirci yine bu organizasyonu yaparken kardeşidir ama Rıfat'ı diğer sosyal işlerde de hep yanımızda görüyoruz. Bu organizasyonu o olmazsa belki gerçekten yapamazdık. Bu demin ismini saydığım arkadaşlar kardeşimizin depremde yaralandığı gün ona hastanede arkadaşlarımız ulaştırdılar, destek verdiler, tedavisine yardımcı oldular. Burs kayıtlarımızı alırken muhtarlarımızın önerilerini dikkate alıyoruz. Yapmış olduğumuz bu yardımlarda, diğer etkinliklerimizde e, onlarla birlikte çalışıyoruz. Onlar e, köylülerimizin, vatandaşlarımızın temsilcileri. Onlarla birlikte e, inşallah önümüzdeki dönemlerde de yine çalışmalarımıza devam edeceğiz, gayret sarf edeceğiz. Değerli arkadaşlar, bir şey daha söylemek isterim. E, Çarşıbaşı Dernekler Federasyonu, Çarşıbaşı isminin duyulması konusunda e, farklı farklı etkinlikleri de var. İşte iki dönemdir e, İstanbul'da e, Şalpazar'da Üsküdar Belediye Başkanımız, ona da teşekkür ediyoruz. Hilmi Türkmen Bey'imize Tahsin Türkmen'le iki gezi yaptık. İlçemize gelenlerle, katılımlarla e, orada çok sevdik etkinlikler yaptık. Keşan konusunda orada dokumalar yaptık. Keşan tebliğleri yaptık. Şimdi aramızda yine İstanbul'dan gelmiş bir arkadaşımız var. Aslında ondan yirmi beş yıla dayalı toplum arkadaşlığımız var İstanbul'da. Kendisi Şalpazarlı. Şalpazarlılar sadece horon kültür eğitimi, horon kültürün yanında eğitim olarak bir açılım sağlamış bir arkadaşımızdır. Şimdi İstanbul'da Trabzon Dernekler Konfederasyonu kuruldu. Yani Trabzonların en üst çatısıdır. Biz de Çarşıbaşı Dernekler Federasyonu olarak e, bu konfederasyonun beş kurucu üyesinden bir tanesi olduk. Hasan Kesin arkadaşımız aramızda e, bu konfederasyonda başkan yardımcımızdır. Bütün bu işlerde de emeği en büyük olan arkadaşlarımız. Hasan, hoş geldiniz, saygılar sunuyorum. Çok değerli hemşehrilerimiz, ben gerçekten arkadaşlarımızı ayakta bekletmek istemem. Söyleyecek çok daha şeylerimiz var. E, hepinize çok teşekkür ediyoruz, katıldınız. E, biz de elimizden geldiği kadar e, bu kampanyaları, ama burslu ama diğer kampanyalarımızı devam edeceğiz. Örneğin bir ay önce çok farklı bir şey yaptık. E, bir merkezde bir de bulutların üzerinde Yavuzköy'üne çıkarak orada yaylamızda Yavuzköy muhtarımıza ve Cami Dernek Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Köylerimize fındıklı çikolata yapmayı öğrettik. Yani buna benzer çok farklı sosyal konularda da yine gayretlerimiz devam edecek. E, buradaki birlikte kurmuş olduğumuz, federasyonu kurmuş olduğumuz tüm dernek başkanı arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Baştan da söyledim, Ziraat Odası Başkanı yöneticimizdir, Esnaf Odası Başkanı yöneticimizdir, Muhtarlar Derneği Başkanı yöneticimizdir. Bütün arkadaşlarla çok güzel uyum içerisinde çalışıyoruz. E, siyasi olarak hiçbir ayrım gözetmeksizin E, öğrencilerimize burs verirken hiçbir köy, hiçbir okul, ilahiyatçımıza da burs veriyoruz. Tıp öğrencimize de burs veriyoruz. Her yelpazeden e, her öğrencimize destek vermeye çalışıyoruz. E, bize burs veren arkadaşlarımız içerisinden buradaki Halk Bankası hesabımıza giderek Ziraat Bankası'nda da Ziraat İşletmemizin hesabı var. Müdür Bey de burada, o da katıldı. Çok teşekkür ediyoruz. elli lira yatıran, elli T L yatıran hemşerimizden İstanbul'da önceki yıl elli, geçen sene otuz öğrencimizin bursunu tek başına veren hemşerilerimiz de var. Bu geniş yelpazede bize destek veren tüm hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. Belki yani böyle acele ettiğim için yani unuttuğum, işte ne bileyim hoş geldin diyemedim arkadaşlarımız olmuş olabilir. Kusurumuzu bağışlayın. E, bu akşamki katılımın eksikliğinden dolayı yine biz kendi üzerimize alıyoruz. Hepinizden özür diliyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, güçlü alkışlarımız Tahsin Usta Başkanımız için gelsin. Çok teşekkür ediyorum. Alkışlarla yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımızı yerlerine